Volkan.
Daha sonrası olacak.
Tamam. <laughs> Rica ederim.
Şimdi dinlemeye geldik babamızı. Eyvallah.
Tamamdır abi.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Daha sonrası olur.
Geç. Abi ben bir detay alayım ya.
O ne öyle? Allah Allah ki nasıl Allah Allah. 20 sene sonra tekrar buradayız. 20 sene önce buradayım. 20 sene sonra buradayım. Başta hanımefendiler olmak üzere sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Şeref verdiniz, bizi mutlu ettiniz. Beni onore ettiniz. Beni mahcup etmediniz. Allah razı olsun. Hoş geldiniz ne güzel insanlar. Şimdi Hülya Avşar'a geçiyoruz. Niye gülüyorsunuz? Geçmedim mi? Beni haftanın 5 günü arayan insanı es geçemem. Kusura bakma. Aynen öyle. Hülya gibi keşke 3 tane daha dostum olsa. Vallahi böyle bir şey yok. Bir emrin var mı? İyi misin? Ne yapıyorsun? Doktora gittin mi? Doktora göründün mü? Paraya ihtiyacın var mı? Bir şeye ihtiyacın var mı? Ben geleyim yardımcı olayım sana. Böyle bir şey yok. Allah onun eksikliğini vermesin. Allah ona zeval vermesin. Hülya gerçekten adam gibi adam. Vallahi billahi adam gibi. Efendim kusura bakmayın, böyle elimi ikide bir çekiyorum. Elim kasıldığı için, o da heyecandan. Elim çıkarken düzdü. Sahneye adım attım böyle oldu. Kasıldı. Ben buna şükür ediyorum. Niye diye sorun. Niye diye sorun. Niye şükür ediyorsun? Çünkü Allah'ın bir olduğuna inanıyorum. Her şeyin Allah'tan geldiğine inanıyorum. Ben iki uçak sahibi olan ben mağaradan geldim. Allah bana iki tane uçak verdi. 3 tane yat verdi. Bir tane villa verdi, kat verdi, yat verdi, her şeyini verdi. Onlar güzeldi. Peki bu niye güzel değil? Bu da güzel.
Diyor ki ben seni şu anda deniyorum. Ben seni şu anda sınıyorum. Hele bakayım ne diyeceksin? Hiçbir şey demem ki. Her şey, gelen her şey senden gelsin. Zaten hiçbir kul demesin ki ben yaptım. Sen yapamazsın. Cenab-ı Hak öyle yazmış, kader öyle, öyle oldu. Başka türlü mümkün değil. Hiçbir kulun gücü yeter mi Allah'a? Allah seni sevsin. Allah seni sevindirsin, Allah seni sevindirsin. Bir adam Allah seviyorsa, Allah sevindiriyorsa, Allah sevdiriyorsa demek ki o adamın sırtı yere gelme, Allah versin. Bu duamı unutmayın ha. Bakın bir daha söylüyorum. Allah seni sevecek, Allah seni sevdirecek, Allah seni ara sıra da sevindirecek. Seni sırtın yere gelmez. Allah beni hem seviyor, hem sevindiriyor, hem de sevindiriyor. Eyüp Kanat, eski menajer, kalk ayağa, kalk görsünler seni. Hayır, bütün hepsi toplanınca bu akşam herkes toplanınca dedim ki, eyvah yarın ameliyata gideceğim, ölüyor muyum yoksa? Yarın efendim, hocam nerede? Hocam neredesin? Saygılarımı iletiyorum. Yarın beni ameliyata alacak hocam. Kalp kapağımı değiştirecek. Hakkınızı helal edin, duanızı eksik etmeyin. Kimse bunları söylemez ha. Vallahi kimse bunları söylemez. Ben şimdi bunu söylüyorum. Doktorum burada diyorum, yarın ameliyata gidiyorum. Kimse bunu söylemez. Ben söylüyorum, Allah benimle beraber. Benim oğlum akrabam değil ki, öz oğlum. Ahmet de burada. Hoş geldin. Ahmet benim oğlum, akrabam değil. Ben birkaç akrabamdan bir şey gördüm böyle. Eskiden de o. Sene kaç? 79, 89 ya da 90'da çekmiştim İbo Show'u. Orada gördüm, ben bunu paylaşayım. Bazı akrabalardan şey, bazı insanlar görüyorum diyor ki akrabamdan çok çektim, ben de onlara mesaj olsun diye verdim. Hakikaten Urfalı babaanne sözüydü. Dedi ki akrabanın akraba ettiğini akraba bile etmezmiş. Yani akraba daha çok fena sıkıntıdır. Şafak Efendi hoş geldin. Canımın içi. Mehmet Hocam saygılarımı iletiyorum. Yarın sen Allah'a emanetim, sana emanetim.